Kur'an'da zalimler nasıl tarif edilir? Kur'an'da zalimler, bir kere çok güzelsin onu bir konuşalım. Bayağı şeker bir kızsın, Allah seni daha da güzelleştirsin. Ee, seni hidayetiyle sarsın. Sana cennet nasip etsin, cennette de arkadaş etsin. Çok detaylı tabi tarifleri, bir tane tarifi yok. Ama gene hep negatif yani. Pislik yapıyor işte. mesela hayırlı bir şey var, tersini yapıyor. iyi bir şey var, tersini yapıyor. Hemen anlaşılıyor zaten. Yani zalimin tarifi pek olmaz. Yani alenen belli olur. Yani renk gibi. kırmızı renginin tarif Açık bellidir. Ee, zalim de her şeyin negatifini yapar. Her Pis yani. Pis. Sürekli aksi. Zalim ve cahildir Allah insan için. Zalim ve cahil yüzlerce anormallik yapar. Bir tane söyleyemeyiz. Yüzlerce. Ama benim güzel yüzüm tabii o anlamda sormuyor. Tabii o çok daha güzel bilir. Ee, ama onların vasıfları hani belirgin mi acaba? Böyle daha değerli toplu bir anlatım var mı gibisinden söylüyor. Pek öyle diyemeyiz. Yani... Mesela fakirleri yardım etmiyor. Bu bir zalimliktir. Mesela merhamet etmiyor. Bu zalimliktir. Affetmiyor. Zalimliktir. Sabretmiyor. Bu da zalimliktir. Ucu bucağı yok. Yani negatif her şey zulüm olur. Mesela seviyor annesini fakat annesine karşı o sevgiyi annesi kabul etmiyor. Veyahut babasını seviyor fakat babası kabul etmiyor. E yani bu zulümdür. Veyahut baba çocuğunu seviyor fakat çocuk bu sevgiyi kabul etmiyor. Bu da zulümdür. Siz sevgililer arasında da böyle zulüm olur. Siz sevgisine karşılık alamaz. İyilik yapar, kötülük yapar. Mesela iyilik yapıyor, evini alıyor, her hırsızlık yapıp evden kaçıyor. Yani çok korkunç. Yani zulüm. Mesela ço ben hatırlıyorum, bir anne baba, bir çocukları var, ee, evi üstüme yapın diyor çocuk, ölürsünüz diyor, yaşlısınız diyor. Onlar da makul görüyorlar, ev üstüne yapıyor, evi satıyor adam başkasına, kaçıp gidiyor, kayboluyor. Evi alan adam da onları zorla çıkartıyor, kapıya koyuyor. Ya korkunç ahlaksızlık. Yani olmaz ahlaksızlık yani. Bak hem de yalnız bırakıp kaçıyor ayrıca. Adilini görüyor musun? Mesela i̇şte bu tam tipik bir zulüm. Tabii bunlara karşılık verilmesi gerekiyor. İşte Mehdiyet devrinin güzelliği o. Yani hepsine karşılık verilir. Yani hiçbir şey yerde kalmaz. Asrımızda hemen hemen her yerde her şey yerde kalıyor. Yani kanun hukuk da tamam bir dereceye kadar yapıyor ama birçok şey yerde kalıyor. Mehdi devrinde hiçbir şey yerde kalmaz. Ya mümkün değil. Anında karşılığını görür.